Kısa bir ara demiştik. Aranın hemen ardından kaldığımız yerden söyleşimizi sürdürüyoruz. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Denizli Şubesi Başkanı Sayın Hamdi Helvacılar bizlerle birlikte gazilerimizi konuşuyoruz. Dernekçiliği de. Şimdi öyle önemli bir noktaya geldik ki siz diyorsunuz ki biz uzun yıllardır devlet övünç madalyasının hasretiyle yaşıyoruz. Bizi bırakın.
Evet.
Yaşı artık 90'a dayandı Kore gazileri. Ömrünün son deminde belki dünyadan gözü açık gitmemesi için tek teselli bu olacak.
Evet. Evet.
Niye? Sosyal haklar anlamında çok şükür devletimiz geçmişe nazaran bugün daha iyi imkanlar tanımış durumda. Ama bir övünç madalyasını, devlet övünç madalyası herhalde bir insanın kendisinden sonra kuşaklara bırakabileceği, torunlarına bırakabileceği en güzel, en büyük gurur duyacağı bir
En güzel şey. Evet, evet.
unsur olsa gerek.
Ne yazık ki.
O yüzden siz bu madalyayı istiyorsunuz anladım.
Evet. İstiyoruz, kesinlikle istiyoruz. Kesinlikle istiyoruz. Eğer sözüm bittiyse ben...
Buyurun devam edin, buyurun.
Çünkü belki bazı yanlış düşünen kişiler saygı duyarız. Her türlü görüşe saygılıyız. Yani bir maden parçasına mı ihtiyaç duydunuz diyebilirler. Kesinlikle o bir maden parçası değil. O bizim inşallah takdim edilir, görürüz sağlığımızda. Bu dünyadan göçmeden Allah gecinden versin.
İnşallah.
O Türkiye Cumhuriyeti'nin o insanlara bu ülke için sen savaştın, kelleni ortana koydun. Genç yaşında devletin sana askere gönderdi. Askerdeyken o savaş patladı ve savaşta da sen canını, kanını her şeyiyle ortaya koydun. Arkadaşın şehit oldu yanında, yılmadın. Arkadaşın malul oldu, yılmadın. Vücudunda birçok şeylerin darbe yemesine rağmen yine yılmadın. Şanlı Türk bayrağımızı yere düşürtmedin, ezanımızı dindirmedin deyip şu anki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 550 milletvekilimizin hepsini tekrar tekrar sesleniyorum. Bu bizim hakkımız. Kore Muharip Gazilerin anasının at sütü gibi hepsine helal yani şu anda. Ama neden verilmiyor? Yani genel başkanımızdan, genel merkezimizden aldığımız haberlere göre maliyede görevli ya da Maliye Bakanımız olsun, ekonomiden ilgili bu işe karar veren yetkililer kimse görüştükleri işte Türkiye Muharip Gaziler Derneği, Muharip Gaziler sayıları çok. Ya bu çok ayıp bir şey bence. Yani ne demek sayılarımız çok? Sayımız çok diye bir şey mi olur? Biz askere gönderilirken, savaşa gönderilirken sayımız çok hesap yapılmadı mı? Bizler 20 yaşında bu savaşlara katılırken bize para verilecek diye mi bekledik? Madalya verilecek diye mi bekledik? Haşa, hiçbir zaman.
Sınır ötesinde görev vardı, görev var dediler.
O yüreğimizdeki vatan, bayrak, toprak, dinimiz, milletimiz, vatanımız için gittik o biz savaşa.
Koştunuz. Evet.
Ama yıllar geçmiş, Kıbrıs gazileri 41 yıl olmuş. Kore gazileri şu anda birçoğu hayatta değil. Allah'ın huzurunda. Ama kalanlar da sağlık sorunlarıyla bağdaş uğraşıyor. Hiç olmazsa bu insanlar hayatının son dönemlerinde, o yaşlarında dahi gönlünü almak için bu mücadele şu bizlerin sesinde duyup da verirler diye düşünüyoruz. Yani bunun bedeli yani genel başkanımıza sizin sayınız çok, devlete bunun bedeli büyük olur. Ama bizler kendimize pay biçtiğimiz zaman 1974'te 20 Temmuz ve 14 Ağustos'ta, 14 Temmuz daha yeni geçti, 3 gün önce. O savaşta muharip gaziler bu bedeli ödemedi mi? Yani muharip gazilerimizin gerek Kıbrıs'ta gerekse Kore'de bu bedellerin karşılığını Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne fazlasıyla geri getirtmedi mi? Bunun karşılığında gelenler de bir değerlendirmesiyle iki sepete koysunlar, terazinin gözlerini konuşsunlar, adaletin terazisini. Muharip gaziler savaşta bu ülkeye kazandırdıklarını bir değerini biçerek öyle değerlendirsinler bu sözleri.
Siz diyorsunuz ki yarın bizden sonraki nesiller, torunlar ellerine şu madalyayı aldıklarında bu benim dedemin devlet övünç madalyası diyebilsin.
Yani bu benim dedemden, babamdan, evet efendim, tam.
Biz bu onuru yaşayalım. Belki hayatta olmasak da bu onuru yaşayalım istiyoruz.
Evet.
Başka bir şey istemiyoruz diyoruz.
Mesela Sayın Müdürüm, Kore Devleti'nin yaptığı gibi Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de bundan neredeyse 2 sene önce gibi böyle bir çalışması oldu.
Evet.
Hı hı. Yani bizlerden evrakları topladılar. Gazi kartlarımızın fotokopileri, aile bireylerimiz, yani hayatını kaybeden gazilerimizin eşleri ve çocukların dahi. Yani gazi vefat ettiyse eşine, eşi de vefat ettiyse çocuklarından en büyük kimse ona, aynı İstiklal Madalyası kanunundaki gibi. Neredeyse hemen bundan 2015'teyiz. 2013 yılında Türkiye genelinde bütün elçiliklere, bizler Ege bölgesinde olduğumuz için özellikle kendi yönetimle beraber İzmir'deki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin elçiliğine gidip hem kahvelerini içtik, o derneğimizin Kıbrıs gazilerinin topladığımız evrakları hepsini oraya kendi elimden teslim ettim geldim. Ama orada bazen zaman zaman hükümet değişiklikleri oldu. İşte soruyoruz ya bu aynı Kore Devleti gibi sizin için burada canını, o kellesini ortaya koyan, canını feda edenler için, şu anda hayatta olan gaziler için savaş mücadele madalyası vermeyi düşünüyordunuz. Bir sürü evrakları topladınız. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin 15 Kasım Cumhuriyet Bayramı'nda vermeye düşünüyordunuz. Yani ses seda gelmediği gibisiyle Biz tabii muharip gaziler olarak, şube başkanları olarak, yönetimler olarak ister istemez genel merkezimize sesimizi çıkarmaya çalışıyoruz. Yani başkanım ne oldu? Bizim üyelerimiz soruyor. Yani bu dilekçeleri, evrakları verenlerin çoğu Allah'ın rahmetine kavuştu. Aynı Kore gazilerinin olay sürecine mi dönecek bu olayda? Değişti tabii Sayın Genel Başkanımız da çok muhterem bir insan. O da zan altında kalıyor. Ya çocuklar yerden göğe kadar haklısınız ama bizim de elimizden gelen bir şey yok. Oradaki Ankara'daki Büyükelçiliği soruyoruz. İşte hazırlanıyor, hazırlanıyor. Bizim bildiğimiz kadarıyla bunun o günkü meclisinde, Kuzey Kıbrıs Meclisi'nde meclisten geçti. Madalyaların şekli şemali dahi bize gönderildi şu anda fotokopi olarak. Yani şekli şemali dahi bize gönderildi. Çünkü Kıbrıs'ta biliyorsunuz mücahit askerleri var. Bizle beraber orada Kıbrıs'ta savaşa katılan. Onlara verilecek hemen hemen birbirine yakın ama o üzerine basılan mühür, darphanenin vuracağı mühür farklı. Bizlere verilecek olan, Kıbrıs gazilerine verilecek olan şeyler de 2 seneye yakın süreç geçmesine rağmen bir türlü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kıbrıs gazilerine vereceği madalyadan da bir ses daha yok. Bizlerden istediği her şey verildi şu anda. Belgeler, her şeyler elçiliklere teslim edildi. Zaman zaman üyelerimizden gelen tepkilerin boyumuzu aşması nedeniyle bizim de sabrımız taşıyor bir noktadan sonra. Yani bizi dinleyen gazilerimiz sakın ola ki bizi yanlış anlamasınlar. Yani bizden bu bilgileri aldıktan sonra da sanmasınlar ki sorun bizden kaynaklanıyor. Sanmasınlar ki genel merkezimizden kaynaklanıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devletinin orada sık sık hükümet değişmesi nedeniyle o işte o benden olmadı, o onu yapmak istemiyor, o onu yapmak istemiyor. Herkes kendine orada bir pay çıkarmak istiyor. Ama sonunda gaziler için hazırlanmış bir kanun maddesi var orada. Bir madalya örneği var. Bütçeyi çıkar, darphanene yetkiyi ver, bas bu özel insanlara, mümtaz insanlara verin. Bu kadar mı zor?
Ki istek de oradan geldi diyorsunuz.
Yani
Yani bizi davet ettiler.
talep, evet efendim, yani
Dediler ki belgelerinizi hazırlayın. Bizim böyle bir hazırlığımız var. Bunun için gerekli evrakları bize teslim edin dediler.
evet bizim derdimiz, yani bizim de size biraz önce anlattığımız gibi bizim zaten oradan gelse dahi gelmeden önce de bizim en büyük derdimiz Muharip Gazi olarak Türkiye Cumhuriyetimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yetkililerden biz devletimizin övünç madalyasını istiyoruz.
Ama sonu gelmedi diyorsun.
Yani hiç olmazsa Kore gazilerimizin kalanlarının 3500 civarında ne var ne yok. Şu anda da tahminen 30 binden de düştü şu anda. 28 bin, 27 bin muharip gazi var şu Türkiye genelinde. Her gün bir iki kayboluyor zaten yaşları geri. Lütfen rica ediyoruz. Yani yalvarıyor gibi anlamasınlar. Bizler bu ülkenin muharip gazileriyiz. Yabancı bir ülkenin değil. Bakın Kore devleti dahi kendileri için savaşan gazilerine madalya üstüne madalya veriyor. Hediye üstüne hediye yağdırıyor ve şu anda onların torunlarına el attılar. Şu anda bizler muhakkak ki devletimize Muharip Gaziler Derneği olarak, Türkiye geneli olarak konuşuyorum. Devletine, milletine, özellikle hükümet yetkililerimize sadakattan ödün vermeyen kurumların en başında geliriz. Bizim hepimizin başımızın tacı. Bize bir görev verildiğinde seve seve koşarız. Şu anda dahi Allah korusun maazallah bir savaş çıkacak olsa dahi bizler en ön cephede görev alacak yine muharip gazilerdir. Biz kellemizi koymaya hazırız her an için. Her an için savaşmaya da hazırız.
Teröre çare olacaksak dediniz geçen günlerde, çağırsınlar biz yine göreve hazırız.
Evet.
Biz gideriz dediniz değil mi? Üyeleriniz de öyle bir basın açıklaması da yaptı.
Efendim biliyorsunuz terörle konu açıldığına göre
Buyurun.
ben özellikle son dönemlerde Ramazan Bayramı sonrası yine çığ gibi büyüyen bu terör belasında neredeyse 50'ye yaklaşan şehitlerimizin manevi ruhlarını saygıyla eğiliyorum. Genellediğimiz zaman yüzdelik bazında %80 bütün hep 20 yaşında tertemiz ruh, yürekleri, kalplerinde iman ruhu olan Anadolu çocukları, gariban, fakir genelde. Yani şehitlerimize şöyle baktığınız zaman çoğunun yüksek tirajlı bir iş adamının, bir fabrikatörün veyahut da bir bürokratın çocuğu olduğunu göremezsin. Hepsi de ben yaşıyorum onları görüyorum. Türkiye'de her televizyonlarda hepimiz görüyoruz bunu. Aile ortamına baktığımız zaman çok böyle mütevazi bir Anadolu insanı. Bunların çocukları hep şehit oluyor. Bunları derken bir yere hedefle konuşmuyorum kesinlikle. Eğer bu ülkede yaşıyorsak hepimiz bu ülkenin insanlarıyız. Eşit hareket etmeliyiz. Son dönemlerde bedelli askerlik çıktı. Parası olan askerlik yapıyor, parası olmayan yapmıyor. Bu da yanlış bence. Evet, devletimize bir güç oluyordur. O ayrı bir istisna. Ama şu ortamdan sonra ben bedelli askerliğe karşıyım açıkçası. Bedelli askerlik eğer Türkiye, ülke belirli bir huzur ortamındaysa, terör hiç bizim hiçbir yerimize uğramıyorsa o zaman hemen tamam, parası olan devletimize bir güç olsun, ayrı mesele.
Hele bir de profesyonel askerlik oturmuşsa diyorsunuz o dakikadan sonra.
Ama tabii ki bir de profesyonel o da oturduysa mesele yok.
Evet. Evet.
Ama şu anda ülkemizin birlik beraberliğe, her safhadan desteğe çok büyük ihtiyacı olduğu bir dönemden geçiyoruz. Hassas bir ortamdan geçiyor ülkemiz yani. Yani her gün televizyon karşısında sizlerin ekranlarında izlerken bizler yeni şehit haberleri duymaktan, yeni yaralı gazileri görmekten artık tıkandık muharip gaziler olarak. Ve son dönemlerde de takriben bir hafta önce farkındaysanız siz değerli yazılı görsel basınımıza en son Akan'daki Doğan Acar şehidimizin törenini yaptıktan bir gün sonra, yani inanın bunu isteyerek yapmıyorum. Gerek yazılı ve görsel basınımızdan, gerekse halkımızdan, inanın cep telefonu, benim cep telefonlarım bütün herkeste var. Eve gece 24'te dahi, 12'de dahi öyle bir ciddi şekilde arayan var ki Sayın Hamdi Helvacılar bayramlarda, özel günlerde ya da farklı yerlerde, ya direkt gazetelerde gerekse Denizli'mizin Televizyonlarında, yerel televizyonlarında boy gösteriyorsunuz. O günlerde de çıkıp bağırıyorsunuz da niye bir öncülük olarak şehitlik, gazilik, Kuvayi Milli ruhunun temsilcisiyiz biz dediğiniz halde niye şehitlerimiz için çıkıp da şöyle bir bağırmıyorsunuz? Neden bir öncülük şeyine katlanmıyorsunuz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizler muharip gaziyiz ama şehitlik, gazilik kavramının, Kuvayi Milli ruhunun elbette temsilcileriyiz. Savaş gören insanlar olarak. Ama bizler insanları yollara dökmek için yorum yapmayız hiçbir zaman. Bizler insanları galeyana getirmek için yapmayız. Benim en son bundan takriben bir hafta önce Türkiye Muharip Gaziler Derneği Deniz Şubemizde verdiğim basın bülteninde de kendi Hamdi Helvacıoğlu olarak Facebook sayfamda da sanal alemde de yazdığım şeyler açık ve şeffaf şekilde bellidir. Ben birlik beraberlik içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi iradenin de biz siyaset dışı biz. Kesinlikle hiçbir siyasi kurumun uzaktan komandalı hedeflisi değiliz. Çünkü Facebook'ta zaman zaman bana böyle yüklemeler oldu, hedefler oldu. O direkt o arkadaşlarımı da saygı duyuyorum. Muhakkak farklı düşünebilirler. Kesinlikle Türkiye Muharip Gaziler Derneği Deniz Şubesi olarak, Türkiye genelindeki genel merkezimizde dahil. Bizler siyaset dışı bir kurumuz. Asker kökenli sivil dernekleriz. Ve savaşlarda, cephelerde birebir çarpışmış ve gelecek nesilimize, öğretim çağındakilere, toplumumuza neden şehit olunur, neden malul ve muharip gazi olunur? Şehitlik, gazilik kavramını ve Kuvayi Milli Ruhu'nun, Denizli'de bu Kuvayi Milli Ruhu 15 Mayıs'ta ciddiyetle kutlanıyor. Öyle bir güzel bir güne sahibiz Denizli olarak. Bizler de Denizli'nin Muharip Gaziler Derneği olarak, bunların canlı temsilci olarak toplumumuza iyi haberler vererek, evet birlik beraberlik içinde olacağız. Mücadelemize, vatanımıza, dinimize, toprağımıza, bayrağımıza sahip çıkarken bu mücadeleyi birbirimize kırmadan, birbirimize yanlış şekilde yönlendirmeden, yabancı ülkelerin, yanlış güçlerin istediği, hedeflediği noktada değil, kenetlenerek sağduyu altında, bilinçli olarak sakin ve düzenli şekilde, oyuna gelmeden bizi birbirimizi sokmak isteyen, birbirimizi kırdırmak isteyen art niyetli terör örgütü mensuplarının ayak oyunlarına da gelmeden bilinçli şekilde, akıllı şekilde devletimizin yanında olup, hükümetimizin yanında bu desteği vererek, milletimizin yanında sağduyuyla herkesle hangi görüşe sahip olursa olsun, İstiklal Savaşı'ndan bugüne kadar biz kol kola bu insanlarla gelmedik mi?
Oyuna gelmeden diyor.
Bu güzel ülkeyi beraber kazanmadık mı?
Evet.
İstiklal Savaşı'nda Kore'de ve Kıbrıs'ta ve derneklerimizde Kürdü de var, Ermenisi var, Çerkezi var, hepsi de var. Biz bir şey mi diyoruz bu insanlara?
Hiç sen ben diye ayırmadık diyorsunuz.
Hayır, kesinlikle efendim, kesinlikle.
Evet. Cepheye de birlikte koştuk, ekmeği de birlikte bölüştük diyorsunuz.
Yani yıllardır bu mücadele veriliyor.
Evet.
Biz yüce atamıza ve silah arkadaşlarına, o mümtaz insanlara layık olabilmek için bizler o insanların şu an hayatta yaşayan canlı temsilcileri Muharip Gaziler bu mücadeleyi. Türkiye genelinde böyle yapıyoruz bu mücadeleyi. Yani bizlere gerek sanal alemdeki sayfalarımıza gerekse cep telefonlarımızı aradıkları zaman lütfen biraz da saygı duyuyoruz. Yani yanlış bir şey söylemeyin, bizim gönlümüzü kırmayın. Bizler bu mücadeleyi fazlasıyla yapıyoruz. Bizlerin, derneklerimizin, şunu da açık yürekle söyleyelim. Yani kesinlikle para şeyine girmek istemiyorum. Hiçbir yerden gelirimiz yok. Sadece üyelerimizin, ilk defa bu sene 50 lira oldu aidatımız. Yani 50, o da ömründe yılda bir sefer ödüyorlar onu da.
Evet, evet.
Yılda bir sefer. Biz normal bir resmi daire gibi özellikle Denizli olarak da sabah 9'dan akşam 5'e kadar açığız. Hem gelen giden halkımıza hizmet ediyoruz, hem üyelerimize hizmet ediyoruz. Ama bu resmi yerin bizim sonunda, yani bizim orası da
Üyeler de o çatı orada dursun diye bu desteği sağlıyorlar değil mi?
tabii ki o bayraklar bu insanlar için dalgalanıyor.
Evet, evet, evet,
O bayraklar derneğimizde dalgalanan bayrak Denizli için dalgalanıyor.
evet, evet.
O bayrak halkımız için dalgalanıyor. Çünkü biz onlara temsil ediyoruz. Evet. Bizler de toplumun içinden çıkan mümtaz insanlarız.
Yine kendi yağıyla kavrulmaya çalışıyor üyeler dernekte.
Yani kendi yağımızdan kavrulmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnsan, inanın Sayın Müdürüm, son dönemlerde tabii ki aidatlar da yeterli olmadığı için eski bağış da gelmiyor. Tabii biz gidip Muharip Gaziler Derneği olarak diğer kurumlar gibi hiçbir zaman alıntı makbuzu elimize alıp da bize bağış yapın deme şansımız yok. Bizler kesinlikle yapmayız o işi.
Evet, evet.
Çünkü bizim gönül derneğiyiz biz. Eğer bize derneğimize bağış yapmak isteyenler varsa bizim derneklerimiz belli. Bizler başkan yönetim olarak yıllardır yetmeyeni yetiyoruz, bitmeyeni bitiriyoruz. Biz öyle hizmet ediyoruz. Evet. Yönetimimizin 20 kişilik kadrosunda da özellikle 8 kişilik ana kadroda da hiç kimse bir kuruş herhangi bir bedel almıyor yaptığı görev gerçeğinde. Ama zaman zaman da talep ettiğimiz zaman da her zaman için bütçesi nispetinde de derneğimize sahip çıkmanın gayret içinde oluyorlar.
Evet.
Yani halkımız da bunu böyle bilmesi gerekir.
Evet.
Biz bir gönül derneğiz.
Halkımıza da kapımız her zaman açık diyorsunuz.
Yani tabii ki
Bir bardak sıcak çayımız var, bir suyumuz var.
terörle mücadeleye gelince Ömer Bey, yani bazen ister istemez tabii olaylar çok olduğu için bir konuya girdiğimizde hemen diğerine kayma durumumuz olabiliyor.
Evet. Evet, evet. Evet.
Özellikle Akan'daki şehidimizin töreninde şöyle manevi bir olay yaşadım. Tabii ki görevimiz gereği onların başında bulunmamız gerekiyor. Tabii ki olay duyulduğu zaman çünkü annesi, belki ailesi, yakınları, bizler de çok üzülüyoruz ama şu anda bize duydukları zaman inanın çok üzülecekler ismi açıklandığı zaman.
Doğan Acar kardeşimiz bu vatan için, bu ülke için, bayrağımız için kellesini canını ortaya koydu. Güneydoğu'da görev yaptı. Askerliğini bitirmiş, terhis olmuş, helikoptere binmiş. Artık ailesi, kardeşleri burada oğlumuz gelecek diye sevinç haberlerini bekliyorlar, kucaklama haberlerini bekliyorlar. Bir gün sonra Türk bayrağını sarılı, tabutuna sarılıyorlar. Ben o anda, o törenlerin yapıldığı anda oradaydım. Evine gidemedim ama uzaktan seyrettim. Çünkü aşırı bir kalabalık vardı.
Evet.
Şehir dışında olduğum için aynı gün katılabildim.
Müthiş bir izdiham vardı.
Mümtüş, mümtüş, çok ciddi şekilde, evet, Ankara yolu kapalıydı biliyorsunuz.
İnsanların birbirine ezeceği derecede kalabalık. Evet, aynen öyleydi.
Görevim gereği de emniyet mensuplarına rica ettim. Hatta cuma olması nedeniyle de orada camide, Akan Camisi'nde cuma namazını bakanımızdan, ekonomi bakanımızdan, valimizden, sayın valimizden, sayın belediye başkanımızdan ve oradaki protokolle beraber camide beraber cuma namazımızı kıldık. Oradan camiden zaten beraber çıktık. Daha sonra da biliyorsunuz Akan Mezarlığı'nda cenaze namazı kılındı. Defin işlemi de orada yapıldı. Orada yaşadığım olaylar hala da etkisi altındayım şu anda. Biz de tabii ki farklı bir olaydan geldiğimiz için olayları daha çok böyle, yani şehidin ne anlama geldiğini bizler daha çok böyle değer vererek onları yanında olmanın gayreti içinde oluyoruz. Camiden çıktıktan sonra yürüyerek orada hatta sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri de ücretsizdi. Onları binerek o sıcakta yürüdük gittik. Onlara da teşekkür ederiz öyle bir hizmetler verdikleri için değerli yetkililere. Tam vardığımızda da cenaze töreni kılınmak üzereymişmiş. Ben emniyet mensuplarına kendimi tanıttım dedim. Müsaade buyurursanız ben geçmek istiyorum. Görevim gereği orada olmam gerekiyor dedim. Sağ olsun anlayışlı şey ettiler. Hemen vardıktan sonra da bir kargaşa vardı zaten orada aşırı izdihamdan dolayı. Hemen o anda cenaze namazı kılındı. İçimden gelen bir ses, çünkü biliyorsunuz askerler götürüyor şehitlerimizi. Sivil halk yanaşmıyor zaten. Oraya nasıl gittim ben dahi bilmiyorum. Ama kafa da tabii öyle bir dağınık durumda ki bir anda cenaze töreninden sonra bir anda kendimi tabutun yanında buldum. Nasıl gittim ben de bilmiyorum yani oraya. Yani orada bir merasime saygı olduğunu ben de biliyorum. Sonunda askerlerimiz kabrinin başına kadar götürüyorlar.
Evet.
Bir anda tabuta göre sağ tarafında bir anda kendimi oraya omuzladığımı gördüm. O anda öyle bir koku geldi ki yani cennet kokusu, yani resmen mis gibi kokuyordu yani şehidimiz. Yani ailesi beni affetsin, kusura bakmasın. Yani inanın çok duygulandım şu anda.
Allah rahmet eylesin bir kez daha şehidimizi.
Ve o kokuyu ister istemez bütün hemen her cenazenin başında muhakkak gider, ayak ucunu dikelirim. Çünkü o ortama alışkın olduğum için.
Taputu açıldığı zaman o ailenin annesinin özellikle, kardeşinin, babasının o feryatları dinlenecek gibi değildi. Hala da o bağırmalar, çağırmalar, hele hele annesi taputu açıldığı zaman o kadar güzel koku yayıldı ki o tabutun içinden. Yani bilmiyorum, herhalde cennetin kokusu orada bütün herkese hissettirildi orada. Çünkü biz muharip gaziler özellikle Kıbrıs'ta onlarla yan yana böyle cephede vuruldukları zaman, şehit oldukları zaman, yaralandıkları zaman yan yana yattığımız için Allah tarafından bize hissettiriliyor muhakkak. Yaşadık çünkü 1974'te ikinci hareketten sonra ben de yaralandım. Çünkü o yaralandığım zaman bayağı yaram ağırdı. Ben de geldim gittim öbür tarafa. Onu hissediyorum yani. Ama ömrümüz varmış, içecek suyumuz varmış. Daha hala sizlerin huzurundayız. Ve annesini yüzünü baktırmak için açtıklarında şunu hissettim. Ben göremedim yüzünü ama çünkü kalabalık, yanaştım göreyim yüzünü bakayım diye. Emniyet zaten çok sıkı bir tedbir aldı orada annesine yüzünü gösterebilmek için. Annesinin, değerli kardeşimizin, bacımızın şu feryadını duydum. Evladımın yüzüne güzellikler gelmiş, güzellikler gelmiş diye defin bitinceye kadar sayıkladı orada. Bir de yaşadığım en son olay ve kefenlenen bedeni alındı. Kardeşleriyle, yakınlarıyla toprağa konarken kıbleye doğru yönlendirildi. İnanın o kafasından, vücudunun yaralı yerlerinden hala da o şehit olduğu kanları toprağa böyle damla damla akıyordu. Onu da gördüm. Bilmiyorum, Allah belki beni hissettirdi. Belki o telaşın içinde çok kişi fark etmedi ama döndüğü anda ben özellikle defin bitinceye kadar izledim orada. Çünkü o polislerimizin, askerlerimizin o açılan Türk bayrağının ucundan da tutuyordum o anda. Bir anda o gülen yüzü gözümün önüne geldi şehidin. Ve başının arka tarafından böyle iki tane böyle toprağın içine kan damladığını gördüm. Diğer belki topluma farklı şekilde o belki onlar hissetmedi, belki onlar görmedi. Belki Yaradan Allah bizi hissettirdi orada. O olayların içinden geldiğimiz için.
İnşallah şehidimize şehadet eder o damlalar.
Yani bazen inanın o günden beri evimde yastığı başıma koyduğum zaman, gözümü kapattığım zaman gözümün önüne geliyor hepsi de.
Evet.
Yani çok acı bir şey. Çok, çünkü 1974'te de 20 Temmuz akşamı Yavuz Çıkarma plajında akşam olduğunda gün karanlık basmaya başladığında da hatta benim o çıkarma yaptığım yerde ilk denizden çıkıp da adaya yöneldiğim zaman Tavaslı İbrahim Karalonoğlu, Tavaslı biliyorsunuz. Sağ tarafımda orada o idare merkezinde Narenciye bahçelerinin içinden havan mermisiyle şehit edilmişti. Tam o bölgedeydim. Akşama doğru tabii ki Hayatını kaybedenleri ayırdık. Bizim Türk askerlerine, 10-12 tane Türk askerine tabii ki havan mermisi denk geldi, farklı şeyler denk geldi.
Evet.
Kolu bacağı olmayan gazi şehitlerimiz vardı. Onları yan yana getirdik. Onları askeri battaniyelerle sarıp onların ilk şehitlerine, geçici şehitliklerini defnettik oraya. Orada da aynı şeyi hissettim. İnanın oradaki şehitlerimiz dahi Sayın Müdürüm, yani bir hayatını kaybeden insanda bir yüzünde bir soğukluk olur. Orada 20 Temmuz akşamı o 10-12 tane şehidimizin parçalanan vücutlarını topladık, askeri battaniyeleri sardık. Bir tören oldu. Onları yan yana getirdik. Yan yana getirdik. O anki onların o görüntülere dahi inanın sanki uyuyan bir insan gibiydi.
Yıllar sonra aynı şeyi bu şehitte de hissettiniz, yaşadınız.
Yani aynı şeyi orada da hissettim. Yani
Onun için de sonra dernekte üyeleri de çağırdınız.
evet, evet, evet,
Onlar da yanınızdaydı. Üyelerinizle birlikte kadınlı erkekli. Dediniz ki yeter ki bu vatanın evlatları kırılmasın. Teröre, terörizme feda edilmesin.
evet, evet.
Gerekirse biz yine cepheye gideriz.
Biz hazırız, yine hazırız, yine hazırız Sayın Müdürüm.
Göreve hazırız dediniz değil mi? O çağrıyı da özellikle toplumsal birlik açısından yaptınız.
Evet, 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 evet.
Az önce belirttiniz. Bazıları belki bizi eleştirdi ama bu konuda diyorsunuz, altını çiziyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Biz o gün giderken de sen ben diye ayrılmamıştık.
Kesinlikle.
Yine bu vatan için hep birlikte cepheye koşmuştuk.
Evet.
Bugün de bizim torunlarımız, bizim çocuklarımız yine aynı duygu içerisinde bu vatan için birlik, beraberlik içinde yaşamalı diyorsunuz.
Aynen, aynen, evet, evet. Aynen, aynı düşünceler.
O temenni ediyorsunuz.
Hatta eğer müsaade buyursanız zamanımız da dar ama evet,
Bir iki dakikamız kalmış. Sözlerimizi toplayacak olursak Sayın Helvacılar.
o günkü basın toplantımızda gerçekten çok güzel bir basın toplantısıydı. Basın toplantımıza iştirak eden sizlerin nezdinde bütün yazılı görsel basınımıza gönülden teşekkür ediyoruz hepinize. Ertesi günü inanın biz Emniyet Müdürümüze vaat ettiğimiz şekilde Sayın Emniyet Müdürümüze hem ziyaretine gittik yönetimimizle beraber onların yanında olduğumuzu, gencecik polislerimizin feda edilmemesi için bizim göreve hazır olduğumuzu dilekçemize verdik.
Evet.
Tugay komutanımıza yeni geldi. Ona da başarılar diliyoruz. En kısa zamanda bize randevu intikal ettiğinde aynı dilekçeyi bu terörle mücadelede Türkiye Muharip Gaziler Derneği Denizli Şubesi 500 gazisi olarak hazır olduğumuzu ona da aynı dilekçeyi vereceğiz. Bizler evet yaşlarımız olgun bir yaşta ama o mücadeleyi layıkıyla yapacağımızı gönülden inanıyoruz. Yeter ki gençlerimiz kırılmasın. Gençlerimiz ömrünün baharında gelecek vadeden gençler, evet gerektiğinde bu vatan için şehit de verilecek, malul da olacak, muharip de olacak. Ama karşımızda adam gibi delikanlı bir düşman yok.
Kalleşçe vuruyorlar. Karşımızda böyle çarpışarak mücadele olsa hemen onun sözümüz yok. Ama kalleşçe, ahlaksızca dilim var mı artık bazı şeyleri söylemeye artık? Biz eğer devletimizin bu güzel iki de güzide kurumu, emniyet mensuplarımız, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz eğer gerek duyarlarsa biz muharip gazi olarak seve seve şehit olmayı da hazırız, malul olmayı da hazırız, muharip gazi olmayı da hazırız. Yeter ki gençlerimiz kırılmasın.
Peki Sayın Helvacılar, ben de bu duyarlılığınızdan dolayı toplum adına teşekkür ediyorum size.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün sizi biraz üzdük, biraz duygulandırdık. Eminim ki bizi izleyenler de sizlerle aynı duyguları paylaşmışlardır.
Muhakkak. Evet, aynı.
Efendim, şehitlerimize daha sonra harpten muharip olarak ayrılmış ve hayata gözlerini yummuş gazilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün buradaki bu sohbetin üzerine yakınlarına başsağlığı diliyoruz, milletimize başsağlığı diliyoruz. Teröre şehit vermeye de devam ediyoruz. Bu son dönemde özellikle gün geçmiyor ki yeni bir acı haber gelmesin. Temennimiz kısa zamanda terörün son bulması, terörle baş edilmesi. Şüphesiz milletimiz, devletimiz, askerimizin de polisimizin de yanında. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Deniz Şubesi üyeleri de biz de yanlarındayız. Gerekirse onlarla birlikte yine elimize silah alır, cepheye de gideriz. Sorun değil diyor. Geçtiğimiz günlerde dernek başkanı Sayın Hamdi Helvacılar böyle bir açıklamada bulundu. Biz de hem ayrıntılarını konuşalım istedik hem de Gaziliği, Gaziler Derneği'nin neler yaptığını. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.